MyCryptoRadio Haber.
Terra Luna çöküşünün ardından iflas eden ve daha sonra F T X tarafından satın alınmak üzereyken borsanın da iflas etmesi sonucu Binance U S ile anlaşan Voyager için New York mahkemesinden ön onay çıktı. Ancak bu ön onay Voyager'in satışına tamamıyla izin vermiyor ve sadece görüşmelerin başlayabilmesine olanak tanıyor. Satışın gerçekleşebilmesi için iki Mart günü yapılması planlanan duruşmada da bir izin çıkması gerekiyor. Bu izin ardından satış sorunsuz şekilde yapılabilecek. Binance U S ve Voyager şirketleri arasında anlaşma sağlanması durumunda ise Temmuz ayından bu yana çekim işlemlerini yapamayan Voyager müşterileri fonlarının yüzde elli birlik kısmını çekme hakkı elde etmiş olacaklar. Mayıs ayında çöken ve kripto paraların bugünkü duruma gelmesinde ilk düşen domino taşı olarak görülen Terra Luna için A B D'de açılan bir davada önemli bir gelişme yaşandı ve üç şirket şikayetlerini geri çekti. Konuyla ilgili konuşan Terraform Labs şirketi sözcüsü, bu çöküşte yaşananlarda bizim bir hatamız veya dolandırıcılık faaliyetimiz yoktur. Güney Kore'de de lehimize gelişmeler var. Savcıların dokuz adet ceza talebi mahkemeler tarafından reddedildi. Geçmiş aylardaki gelişmeler sürecin bizim lehimize olduğunu gösteriyor. Bunun devamı da gelecektir dedi. Temmuz ayında açılan davada şikayetçiler Terraform Labs şirketi ve Do Kwon'un da dahil olduğu yöneticilerin bilerek ve isteyerek yüksek fiyattan yatırımcılara Luna aldırdığını ve fiyatı birçok kez manipüle ettiklerini belirtmişlerdi. A B D'nin en büyük kripto para borsası olarak görülen Coinbase'in eski ürün yöneticisi olan Ishan Wahi'nin kardeşi Nikhil Wahi'ye insider trading hareketlerinden ötürü on ay hapis cezası verildi. Manhattan'daki mahkemeye Wahi'nin annesi ve ondan fazla aile üyesi de katılırken yaptıklarından pişman olduğunu belirten Wahi, sadece aileme maddi olarak yardım etmek istemiştim ama şimdi onları daha çok üzdüm, gerçekten çok üzgünüm dedi. F T X davası hakkında yaptığı açıklamalarla da adından söz ettiren Manhattan Bölge Savcısı Damian Williams açıklamasında bugün verilen ceza kripto para piyasalarının kanunsuz işlemediğini bir kez daha göstermiştir dedi. Grayscale ve Genesis'in çatı şirketi olan Digital Currency Group'taki kötü gidişatın iflasla sonuçlanıp sonuçlanmayacağı tartışılmaya devam ederken, Galaxy Digital kurucusu Mike Novogratz ise iflasın kripto fiyatlarını çok fazla etkilemeyeceğini savundu. Yaşanan tüm olumsuzluklara ve gelen tüm kötü haberlere rağmen Bitcoin ve Ether fiyatlarının sağlam durmayı başardığını belirten Novogratz, artık piyasa temizlendi, yatırımcıların bazıları sattı, yüksek kaldıraçlı işlemler ortadan kayboldu. Geçen sene yükselişler bitti ve büyük bir kayıp senesi oldu. Buna rağmen Bitcoin, Ether'de sağlam durdu ve devam ediyorlar. Bu yüzden Coinbase C E O'sunun da doğru adım attığını düşünüyorum. Yapılması gereken buydu. Önümüzde regülasyonlar var. Belki düşüşler gelmeye devam edecek ama yaraları iyileştirmek için zamanımız var dedi.
Avrupa'nın ilk bağımsız E T F platformu olan H N E T F kurucu ortağı ve eş C E O'su Hector McNeil zorlu bir yılın ardından kripto para piyasalarının iki bin yirmi üçe doğru nasıl göründüğü hakkında konuştu. McNeil verdiği röportajda iki bin yirmi iki yılında kripto para piyasalarında birçok kişinin yaşadığı zorlukları doksanlardaki dotcom balonuyla karşılaştırarak iki bin yirmi üç yılında kripto para piyasaları için tek yolun yukarı olduğunu söyledi. Kurucu ortak ayrıca hiç şüphesiz sektörde bir dalgalanma olduğunu düşünüyorum ama bu dalgalanmanın her zaman düzelecek bir şey olduğunu da biliyorum dedi. Kriptonun geleceğiyle ilgili birçok kişinin olumsuz görüşe sahip olduğunu söyleyen McNeil, sektöre dönüşün zamanının geldiğini söyledi. Gemini on Ocak tarihinde müşterilerine yolladığı bilgilendirme mailinde Earn programını sonlandırdığı ve Genesis'in programında bekleyen tüm varlıkları iade etmesi gerektiğini belirtti. Genesis'e taraflar arasında devam eden verimli diyaloğa rağmen Gemini'nin kamuoyu kampanyası yürütmesinden dolayı hayal kırıklığına uğradığını söyledi. Gemini anlaşmayı tek taraflı feshetmesine rağmen bu durumdan mevcut kullanım taleplerinin etkilenmediğini açıklarken Genesis'in onayını beklediklerini belirtti. Öte yandan bir Genesis sözcüsü yaptığı açıklamada Gemini'nin bütün ifadelerine katılmadıklarını belirtirken, taraflar arasında verimli ve ilerleyen bir diyalog devam ederken Gemini'nin kamuoyundan destek toplamak için böylesine bir hamle yapmasının oldukça üzücü olduğunu söyledi. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on sekiz lira yetmiş yedi kuruştan alıcı bulurken euro ise yirmi lira yirmi üç kuruş seviyelerinde. Gram altın bin yüz otuz lira, çeyrek altın bin sekiz yüz on sekiz lira, yarım altın üç bin altı yüz otuz yedi lira, tam altın ise yedi bin iki yüz yetmiş dört lira. Gümüşün gramı on dört lira on dokuz kuruş, Brent petrol seksen bir dolar elli üç sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.